Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Buradan devam ediyoruz kitabımıza. Hadi bakalım. That isn't true, she replied. Hayır, bu gerçek değil dedi. And her face went red. Ve yüzü kıpkırmızı oldu. Yes, it is, I said. Evet, gerçek dedim. I always kept the necklace under my pillow at night. Yani ben daima geceleri bu kolyemi yastığımın altında saklarım, saklarım dedim. You took it from me. Sen bunu benden aldın. Yani bunu benden çaldın anlamında. You took it from there. Özür dilerim. Sen bunu oradan aldın. Sen bunu oradan aldın diye söyledim. Are you calling me thief? Shouted Carolina angrily. Angrily. Carolina kızgın bir şekilde arkadaşlar. Sen beni hırsız diye mi nitelendiriyorsun diye söyledi. Then she tried to push me hard. Sonra beni sert bir şekilde itmeye çalıştı. Vincenzo moved in front of me. Vincenzo hemen benim önüme geçti. But Carolina pushed him. Fakat Carolina onu itekledi. And he fell on the closed door. Sonra o yani kapalı kapıya mesela düştü. Hitting his face ve yüzünü çarptı. Evet. We all went to help him. Hep birlikte ona yardım etmeye çalıştık. But he stood up with his hand over his eye. Fakat o bir eli gözünde ayağa kalktı and walked away quickly ve hızlıca uzaklaştı. Angelina ran after him. Angelina da onun hemen arkasından koştu. And Carolina and I were suddenly alone together. Aniden Carolina ile ben birlikte yalnız başımıza kalmıştık. She looked at me, afraid. Yani böyle korkmuş bir şekilde bana baktı. I didn't steal the necklace. Ben yani bu kolyeyi ben çalmadım dedi. I found it on the deck yesterday afternoon. Dün öğleden sonra ben onu güvertede buldum. I want to give it back. Geri vermek istedim. But I didn't know that it was your necklace. Fakat onun senin kolyen olduğunu bilmedim. Bilmiyordum yani. I didn't know. Bilmiyordum. That it was your necklace. Yani bunun senin kolyen olduğunu bilmiyordum. I asked a lot of women in the cabin. Kabindeki birçok kadına sordum. But no one knew anything about it. Fakat kimse bunu bilmiyordu. Yani kimsenin bu kolye hakkında en ufak bir fikri yoktu anlamında arkadaşlar. Here, take it. İşte al dedi. And she took off the necklace and put it in my hand angrily. Ve kızgın bir şekilde kolyeyi çıkardı ve benim elime koydu. I'm not a thief. You know, biliyorsun ben bir hırsız değilim dedi. I understood my mistake. Ben de hatamı anlamıştım. And I felt terrible. Ve çok korkunç bir şekilde yani kendimi hani yani içim karma karışık, yani kendimi kötü hissediyordum. I turned and ran to my cabin. Hemen dönüp kabine doğru koştum. Then I got into bed. Sonra yatağa geçtim. Put the blanket over my head. Kafamın üzerine battaniyayı çektim. And began to cry. Ve ağlamaya başladım.
Why did I say those terrible things to Carolina? Neden bu kötü şeyleri Carolina'ya söyledim diye düşündüm. Why didn't I think carefully first? Neden ilk başta daha dikkatli bir şekilde düşünmedim diye anlamlandırıyorum arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Evet. That evening at dinner, yani o gece akşam yemeğinde I felt very unhappy. Kendimi oldukça mutsuz hissediyordum. I couldn't find Angelina. Angelina'yı bulamadım and I thought that maybe she and Vincenzo were angry with me too. Yani ben aynı zamanda yani Angelina ile Vincenzo'nun bana da kızmış olacaklarını diye düşün, yani kızmış olabileceklerini diye düşündüm şeklinde arkadaşlar anlamlandırıyorum arkadaşlar burayı. Evet. I thought that maybe she and Vincenzo were angry with me too. Yani düşündüm ki yani o, yani Angelina ve Vincenzo yani bana kızmış olan, onların da bana kızmış olabileceklerini düşündüm. Değerli arkadaşlar, buradan devam ediyorum. Evet. But after dinner, fakat akşam yemeğinden sonra Angelina came to talk to me. Angelina konuşmak için yanıma geldi. She and Vincenzo were not angry, she said. Dediğine göre o ve Vincenzo bana kızgın değilmiş. Poor Vincenzo's left eye was hurt. Fakat zavallı Vincenzo'nun sol gözü incinmişti. So, bu nedenle they had to go with their mother to see the ship's doctor. Anneleriyle birlikte gemi doktorunu görmek zorunda kalmışlar. Yani gidip görmek zorunda kalmışlar. That was why they were not at dinner. Bu nedenle mesela yani akşam yemeğinde bulunamamışlar. So, bu nedenle they were still my friends. Ama halen benim arkadaşımlar. And at last, ve en azından I felt a little better. En azından ben kendimi şu an daha iyi hissediyorum. I will go and see Vincenzo, I said. Ben de gidip Vincenzo'yu göreceğim dedim. But first, fakat ilk önce I must find Carolina. Fakat ilk önce Carolina'yı bulup ona özür dilemek istiyorum. Yani o, evet, yani ondan özür dileyeceğim dedim. Carolina was sitting on her bed. Carolina o ara arkadaşlar yatağının üzerinde oturuyormuş. I'm so sorry, I said. Çok özür dilerim dedim. I was wrong about you. Senin hakkında yanılmışım. You aren't a thief. Sen bir hırsız değilsin dedim. I want to give the necklace back, she said. Evet. O da dedi ki ben dedi yani bu kolyeyi geri vermek istemiştim. But I enjoyed wearing it. Fakat yani onu takmak hoşuma gitmişti. I have never had anything beautiful like that before. Yani bunun gibi güzel bir şeyi daha önce hiç takmamıştım diye söylüyor arkadaşlar.
Well, thank you for finding it, I said. Ben de yani onu bulduğun için sana teşekkür ederim. And to my surprise, ve şaşkınlığıma ver ki she gave me a little smile. Ve yani o da bana mesela gülümsemişti. Yani bir küçük gülümseme vermişti ki bu da beni şaşırtmıştı anlamında çeviriyorum arkadaşlar. You don't smile a lot, do you, I said. Ben dedim ki sen çok fazla gülmüyorsun değil mi diye söyledim. I don't like meeting new people, she replied. O da yani ben yeni insanlarla tanışmaktan hoşlanmam dedi. It is difficult for me. Yani benim için oldukça zor. Yani onlarla iletişim kurmak aslında arkadaşlar benim için zor diyor. I understand, I said. Ben de anlıyorum dedim. Then I stopped and thought. Sonra durup düşündüm. Would you like to come up on the open deck with us tomorrow? I asked. Ben de ondan bizimle birlikte yarın yani güverte ziyaretine birlikte gelir misin diye sordum. Yani open deck yani şey demek arkadaşlar, demek ki belli bir saatte hani mesela açık havaya, yolcular açık havaya çıkarmak için demek ki open deck saati varmış. Yani açık güverte saati varmış. O da diyor ki would you like to come up on the open deck? Yani o güvertenin açılışına benimle birlikte yani bizimle birlikte gelmek ister misin diye yarın diye soruyor. Yes, I would like that very much, she smiled. O da gülümseyerek evet bunu çok isterim dedi. I knew that I needed to go and find Vincenzo now. Ben de hemen gidip Vincenzo'yu bulma ihtiyacı içerisinde olduğumu hissettim. So I said goodbye to Carolina ve Carolina'ya hoşça kal dedim. And went to look for him ve sonra Vincenzo'yu aramaya başladım. Yani Vincenzo'yu aramaya gittim anlamında arkadaşlar. He was in our secret closet. O bizim gizli yerimizdeydi. Sitting on the floor with Angelina. Angelina birlikte yerde oturuyordular. His left eye was shut. Sol gözü kapalıydı. And dark purple. Yani böyle yani morarmıştı anlamında arkadaşlar. Oh no, I said. Oh hayır olamaz diye söyledim. It will get better soon, won't it? Yani kısa süre içerisinde iyileşecek değil mi diye sordum. Değerli arkadaşlar burada görüyorsunuz. Bakın Vincenzo'nun sol gözü morarmış. Evet. Vincenzo left eye was shut. Bu arada Vincenzo'nun sol gözü kapalı and dark purple ve yani morarmıştı. Yes, of course, said Vincenzo. One of the sailors put some cold meat on it. Yani bu gemicilerden bir tanesi gözümün üzerine soğuk et koymuştu. That's good for a bad eye. Bu kötü bir göz için iyiymiş dedi. But Angelina looked worried. Fakat Angelina daha endişeli gözüküyordu. Our mother is very afraid. Annemiz yani korkmuştu. She whispered to me later when we walked back to the cabin. Yani ben Angelina birlikte mesela kabine doğru giderken yani bana daha sonrasında yani annemiz oldukça korkmuştu diye fısıldadı. I'm very sorry, I said. Ben de çok çok özür diliyorum dedim.
Oh, it isn't your fault, said Angelina. Angelina da bu senin suçun değil dedi. But in my head a voice was saying yes it is. Fakat kafamdaki bir ses evet bu senin suçundur diye söylüyordu. Değerli arkadaşlar, buradan Chapter 6'e geçtik. The Atlantic denilen bölüme bir sonraki videoda devam edeceğiz. Hadi bakalım, tekrar görüşmek dileğiyle.